Artık iki taşıt şeridi ve iki yaya yolu bulunuyor.
Burada arkadaşlarımızın çok büyük emeği var. Burada böyle bir ihtiyacın olduğunu anladıkları anda hemen derhal buranın yapımına başladılar ve kırk beş gün gibi bir süre içerisinde gerçekten çok ihtiyaç olduğu anlaşılan, çok değerli olduğu anlaşılan bu köprüyü yaptılar. Bütün sözlerimin hepsinde şunu söyleyeyim. Ben İzmir'le, İzmirlilerle, Cumhuriyet Halk Partisi ile, belediye başkanı arkadaşlarımızla, mesai arkadaşlarımla, Bayraklı'yla, Karşıyaka'yla, İzmir'in otuz ilçesinde birbirinden kıymetli insanlarla gurur duyuyorum. Gurur duyduğumu tekrar burada ifade etmek isterim. Bu gurura, bu gurura hepimizin tereddütsüz bir şekilde sahip çıkmasını dilerim. İzmir tabii ki bütün e, şehirlerde olduğu gibi, dünyanın bütün ülkelerinde olduğu gibi bazı sorunları olan bir şehir. Ama geçenlerde bir konuşmada söyledim. Türkiye'de hiçbir yerde hiç kimse yoktur ki İzmir'de yaşamak istemiyor olsun. Herkes İzmir'de yaşamak ister. Böylesine kıymetli bir yerdeyiz. Hizmetlerimizde daha fazla çalışmamız gereken ilçelerimiz var. Onlardan birisi Bayraklı'dır, doğrudur. Metropolde sonradan ilçe haline getirildiği için biraz da öyle. Ee, o nedenle İrfan Başkan'la beraber biz bu yola baş koyduk. Ee, Bayraklı'mızın bütün sorunlarını e, en iyi şekilde yönetecek şekilde çalışacağız. Ama bunu e, bütün ilçelerimizde yapacağız. Hiçbir ilçemizde hizmette geri kalmayı kabul etmiyoruz. Bize çok konuda iftira niteliğinde suçlamalar yöneltiliyor. Ben bugün sabahleyin İZSU'daki arkadaşlarımızla beraber Körfez'de tarama çalışmasını başlattık. Dip taraması çalışması yapıyoruz. Bir taraftan arıtma ile ilgili çalışmamız son hızla devam ediyor. Vaat ettiğimiz sürede çok yakında e, hizmete alınacak dördüncü faz ve ondan sonra arıtma ile ilgili de kimsenin söyleyeceği bir şey kalmayacak.
Yağmur suyu ayrıştırmalarımızı Bayraklı merkez dahil her yerde yapmak üzere planımızı, programımızı yaptık. Bugünlerde her birisi birer birer yapılacak. Dolayısıyla altyapı sorunumuz, dolayısıyla kentsel dönüşümle ilgili ihtiyacımız çalışılarak çözülecek. Bizler bu memleketin yetiştirdiği evlatlarız. Bu memlekete sevgi ve saygıyla bağlı insanlarız. Bu memleketteki herkese, nereden gelmiş olursa olsun, etnik kökeni, mezhebi, inancı ve siyasi görüşü ne olursa olsun, hepsine sevgi ve saygıyla bağlı insanlarız. Hizmet etme inancı ve kararlılığıyla bu göreve geldik. Birilerine ders verir gibi hizmet edeceğiz. Ben bunu söylüyorum. Çünkü uzun zamandır bu milleti değişik şekillerde birbirinden ayıran, kutuplaştıran, sonra birbirine düşman etmeye çalışan ve böyle siyaset yapan bir siyasete maruz kalıyor. Yani bu böl, parçala ve yönet anlayışıdır. Hayır, biz bu milletin hiçbir e, anlamda ayrışmasını, e, başkalaştırılmasını, dışlanmasını kabul etmiyoruz. Her bir vatandaşımız kim olursa olsun bizim için kıymetlidir. Bizden hizmet istesinler, bizden aynen muhtarımın e, istediği gibi, Onur Mahallesi son durakta ben köprü istiyorum dediği gibi ne talep ediyorsa istesinler. Biz onları sıraya sokalım, gücümüzün yettiğince hızlı yapalım. Söz verdim, hatta yemin ettim. Bu belediyenin her bir kuruşu çok dikkatli kullanılacak. Hiçbir zaman hiçbir israf içerisinde olmayacağız. Elimizdeki bütün kaynakları insanlarımızın ihtiyaçlarına, onların hizmetlerine kullanacağız. Arkasında durarak bastıra bastıra söylüyorum. Bir tarih yazacağız. İzmir'de yirmi beş bin sosyal konut yapacağız. İnsanlarımıza çok uygun fiyatlarla konut sahibi yapacağız. Bir diğer vaadim için de çalışıyoruz. E, tanzim satış e, marketlerimizi yeniden açacağız. İnsanlarımızın uygun fiyatla alışveriş yapmaları için de imkan sağlayacağız. Sakın ola hiç kimse başını önüne eğmesin. Dimdik durun. Sizin milletimizin dik durmasına bu milletin en çok evlatlarının, gençlerinin ihtiyacı var. Gençlerimiz de başka bir ülke için değil, Türkiye için çalışmayı tercih etsin, istesin. Bunu onlardan talep ediyorum. Bu güzel köprü hayırlı olsun. Ee, Nice, nice açılışlarda, nice tesislerde hep beraber olalım.
Büyükşehirimiz geldiğimiz günden bu yana temel hizmetlerimizin yanında geleceğimizi de renklendirecek, geleceğimizi etkileyecek onlarca plan ve projenin içerisinde olduğunu da sizlerle paylaşmış olayım. Büyükşehir Belediye'mizle birlikte inanıyorum ki Bayraklı'mızın uzun yıllardır özlemini duyduğu hizmetleri hem yerine getirecek hem de vatandaşımızın bizden beklediği temel belediyecilik hizmetlerinde de yine çok daha beklenen talepleri karşılamış olacağız. Bu yönüyle başkanım, bugüne kadar göstermiş olduğunuz dayanışma, Bayraklı'mıza yapmış olduğunuz hizmetler için Bayraklı Belediyesi adına Bayraklı Belediye Başkanı olarak sizlere teşekkür ediyorum. Daha güzel açılışlarda da bir araya gelmeyi temenni ediyorum başkanım. Sağ olun.